Evet arkadaşlar, şu anda Seferihisar Sığacık, görüyorsunuz depremin olduğu yer. Depremi atlatmışlar. Şurada kayıklar var. Biliyorsunuz İzmir'de İzmir depremi olmadan dört saat önce insanları uyaran, haber veren benim. Facebook'a girin bakın. Deprem olmadan dört saat önce İzmir'de küçük bir kıyamet geleceğini yazmıştım. Dediğim aynen çıktı. Beklemede kalın. Türkiye ve dünya gündemiyle ilgili olaylar olmadan önce mutlaka haber vermek isterim sizlere. Geleceği sadece Allah bilir ama bazı kişilere malum olan şeyler vardır. Onlar da Allah'ın izniyle olur zaten. Yani bazen insanlara deriz ya, aa çok temiz kalpli, nasıl bildi falan. Bazı insanlar kalpten hissederler olacak şeyleri.